Evet, son günden merhaba. Şimdi otel işimizi yaptık. Ee, daha sonrasında akşama planladığımız gibi Skyview'e geldik. Ee, burası hem gökyüzü manzaralı, yani bir sürü, e, gökdeleni görebileceğimiz, hem biraz aktivite yapabileceğimiz bir yer. Ee, bunu uygulamadan denedik yolda gelirken almayı ama, e, bir hata verdi. Yani kartla mı ilgili acaba dedik ama herhangi bir kartta da sıkıntı yok. Alamadığımız için biletleri buradan almak durumunda kaldık. O da şöyle uygulamadan biraz pahalı.
Ya uygulamada şöyle, şöyle. Uygulamada iki bin lira civarı falandı. iki bin dokuz yüz falandı. Burada sanırım iki yüz kaç? iki yüz altmış dirhem mi ödedik?
iki yüz altmış sekiz.
iki bin altı yüz, yani altı yüz yedi yüz lira fazla ücret ödedik ama alamadık.
Ama uygulama izin vermedi. Yoksa daha uygundu.
Ben hatta dedim karttan bir sorun oldu ama takside çalıştı, burada çalıştı. Herhangi bir problem yok. Neyse, o kadar problem değil.
Bakalım nasıl.
Bakalım yukarı çıkınca göreceğiz. Heyecanlıyız.
Üçüncü kata gidiyoruz.
Evet.
Zaten karşımda kalacağını söyledi.
Aa, açık. İnanılmaz hızlı çıkıyoruz.
Asansörlerde kulaklar inanılmaz geçiyor. Çok hızlı çıktım.
Wow. Ve geldik.
Hello, welcome to Skyview. This way, please. Go straight.
Hello.
Welcome. Hello.
iki yüz on dokuz buçuk metreymiş.
Hello, hi, good afternoon, welcome. Do you have a slide? You have a slide, right? Wait, please.
Sleigh kaydırak değil mi aşkım? Kaymak değil mi? He? Aa, kayıyor. Wow. Heyecan var mı? <laughs> Bak bakayım bana.
If you feel like this, hold both hands. Just hold and sit, okay?
Okay.
You can't. No. Okay, çekim yasakmış. Arkadaşlar görüşürüz. Evet. Buraya geldik. Şu kaydıraktan kaydık. Sonra bu yemek alanına geldik. Yemek alanının manzarası bu şekilde. Burj Khalifa'nın hemen karşısında. Bizim aldığımız bilette
Bir yiyecek ve bir içecek hakkımız var.
evet, yani onu gezelim bakalım biraz. Benim merak ettiğim yer şurası.
Ay yükseklik korkusu olan bakmasın. Bir yer alın da.
Wow. <laughs> Senin başı dönüyor. Buradan çıkışımızı yavaş yavaş yapıyoruz artık. Yemeğimizi yedik, fotoğraflarımızı çektik.
Tek foto.
Merhabalar, turist Ömer.
Ömer mi?
Dubai Mall'un içerisinde bir Çin sokağı, Çin şehri gibi bir yer var. Şimdi oraya geldik. Buraya ilk defa giriyoruz. Wow. Ver bana elindekileri. Şöyle bir sokak yapmışlar.
Bayağı hoş.
Gel böyle çekelim.
Çekelim.
Birazcık daha mı gelsek ama?
Uzaklaştır şeyden.
Uzak derken. Ama biz biraz gerisinde duruyoruz.
Gel buradan. Bak ben buradan çekeyim.
Evet. Güzel. Severim uzak doğu. Ha burada şey uzak doğu.
Neredeyiz?
Oo, Al Bahar.
So Dubai Mall'un tam karşısındaki Souk Al Bahar kısmına geldik.
Dubai Mall'un tam karşısı.
Dedik A V M'den sıkıldık dedik gezelim. Burada market var. Burası gene galiba bir pansiyon tarzı bir şey muhtemelen. Üst katları.
Pansiyon değildir ya.
Ya otel. Yani bir şey. Bu ne bu kadar insanlar? Gidelim. Ne? İçeri girmiyor.
Manzara olarak.
Ha evet evet. Mağaza olarak gene gökdelenlerin arasında Starbucks var burada. Başka kafeler var. Biz alt Dubai Mall'un o taraftan girdik. Biraz gezdik. Birkaç bir şey aldık. İç kısmı da bu şekilde. Thank you. Try again. Try again. Sen al. Tat bakalım.
What's that? This pecan caramel with honey.
Thank you.
Also, you can try Dubai chocolate inside.
Hmm. Beğendiysen.
Can try Dubai chocolate.
Marhaba.
Merhaba.
Sen başının altından çıkıyor bunu.
You also here we have Dubai chocolate you can try.
Gideceğimiz için alamıyoruz maalesef Dubai çikolatası.
This here our brand is the pistachio inside is natural without green color. It's natural like this with kunafa Arabic cookies. You wanna try?
Thank you.
Really? You you from where?
Turkey.
Turkey.
Turkish. Yavaş yavaş.
Yavaş yavaş.
Nasılsın?
I love that uh, Dubai chocolate. We going to tonight in the airport, so it melt.
Uh-huh. No, because uh, here when we sell the Dubai chocolate, we save it in zipper silver bag. It's not coming melty until you book it back home. I will show you this bag.
Şu neymiş ya?
Louis, we do this because the hot water outside So when we, we sell the chocolate, we put it in silver zipper bag like this here to save it not coming melty, because now it's summertime, you know, it's
Erimeyeceğini söylüyor. İkna olmalı mıyım?
Böyle bir şeye koyup erimeyeceğini söylüyor ama inanmalıyız.
very hot.
How much?
This here is uh, save it not melty.
How much is it?
This one is uh, sixty-five, but we have some promotion. If you buy more than one, you will get discount. This one here is uh, sixty-five dirham. It's two hundred gram the size, original size like that.
How much?
Five.
Yeah, but when you buy more than one, you get the gram. It's more, more than one kilo.
What?
Wallah, last price. Wallah, I come direct with a Turkish, you know.
Vallahi gidiyoruz artık.
Wallahi, ناس
Valla.
<laughs> Vallahi we going to <laughs> airport.
wash ya wash ya wash. <laughs> Wallah, I come back. a hundred ninety. Last. It's, it's always two hundred. The last hundred.
hundred sixty.
No, wallah. My boss will kick me.
eighty, eighty,
Our my boss.
No, no, no.
eighty, eighty,
Wallah, ninety. ninety. ten dirham is not much different. Come on.
eighty, yeah.
Leave on me, leave. Uh, one ninety, man.
eighty, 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 okay.
I, one ninety, man. يا مستر علاء.
<laughs> one hundred eighty.
مصدر عاوز ياخده مية وتمانين.
Okay, okay.
ماشي.
Okay, thank you.
Thank you.
I like your camera, that's why.
Go with saffron. Made from peppermint and by foreign is make it like crystal, like this.
Çok keskin.
Crystal. Then now we put smaller piece here, smaller tiny piece, smaller one.
Just one. Is enough?
Yeah. Look here, hot water. Now close your eyes and smell. Close your eyes, smell that.
Hmm, şey gibi.
Oo, nane limon gibi bizim.
That's for sinus, for you know, for snoring, sleep, for uh, flow, through sore, cough, asthma, uh, you know, the throughout the virus and the
<laughs> Ben buraya bile geldi kokusu zaten. Oo.
For all for.
bacteria. And also then you can use the water for massage. If you have headache, if you have neck pain, shoulder pain, back pain, bone pain, any pain, muscle pain, any pain in your body, when you rub it by the water, it's going direct. And
Artık bu şatafatlı yerden ayrılıyoruz.
O zaman.
Evet. Check-in'imizi yaptık. Alın bakalım insanım. Çantamızı da alalım. Valizlerimizi de aldık bu şekilde. Kabin bagajda şeyle uçak valizlerimizi verdik. Sadece kabinleri aldık. Kiloda da bir problem yaşamadık. Düşündüğümüz gibi. Hatta daha yerimiz bile varmış. Yani daha bir şeyler bile alabilirmişiz. Pasaport kontrolüne. Burada tek tek giriş yapıp pasaportların onayından geçiyoruz. Bakalım. Sonrasında tekrar kontrol var. Evet arkadaşlar. Geldik tatilin daha sonuna. Bakalım. Şuralarda geziyoruz. Aykoslar var. Türkiye'de yasak olmayan. Tereyağlar burada da yüz elli iki adet. Hmm. Kesin yıkarız. Bayağı güzel. Aa, pasaport kontrolünden sonra güvenlik yerine gidiyorduk. Orada e, ben o etrafı çekerken aslında ekstra bir yerde çekmedim. Normal işte güvenlikten geçeceğiz, anlatıyordum buradan buraya geçeceksiniz gibi. Hem bilgilendirme olsun gelecek insanlar için, sizin için. Hani iyi olur diye. Orada polis bir celallendi, come come dedi. Bu ne oluyor? Bana mı hatta ilk başta bir şaşırdım. Şu arkama baktım. Bana diyor why? İşte cancel it, işte delete video vesaire. Tamam dedim, okey. Yani silelim. Hani bir kızdı, bir şey yaptı. Hani ne oldu yani, nereyi çektim? Bu yasak bir bölge miydi? Ondan, ondan sonra biraz çekmekte çekindim açıkçası havalimanında. Çünkü kurallar çok değişik yani. Türkiye ile burası bayağı farklı. Hani dedim, <laughs> tam gider ayak başımıza iş almayalım. Ondan artık herhalde burada bir şey olmaz yani. Kapıların olduğu yerdeyiz şu an. İşte biletimizi aldık, bekliyoruz. Saat şu an üçe beş var. Bir yarım saat kırk dakika sonra Uçağımız hazır. Gideceğiz. Sabah yedi buçuk sekiz gibi de İzmir'de olacağız bakalım. Evet, günaydın. İzmir'e geldik.
Belki insanlar akşam izliyor.
dört, dört buçuk saatlik bir uçuşun ardından
Anlattım mı sana uyardıklarını?
anlattım. Yine pasaport kontrolüne geldik. <laughs> Ben burada kapatayım yine.